Merhabalar. Bugün size EcoSport ST Line'ın tanıtımını yapacağım. Macera dolu bir hafta sonu kaçamağı için ofise giderken keşfettiğiniz yeni bir yol ya da heyecan verici bir seyahat, Ford EcoSport ile her yolculuk bambaşka bir keyif. Kompakt tasarımı, dinamik ruhu ve benzersiz özellikleriyle Ford EcoSport şehir için geliştirilmiş kusursuz bir SUV aracı. Evet, dış görünüşü aracımızın böyle. Jantlarımız 18 alüminyum alaşım jantlar. Ön led farlarımız. İçinden biraz bahsedeceğim. Evet, aracımızın iç görünüşü şu şekilde. Deri kaplı direksiyonumuz, 8 inç dokunmatik ekranımız ve dijital klimamız. Aracımızın bagajı 356 litre. Yandan açılıyor bagaj kapağı. Size şimdi 8 inç dokunmatik ekran ve Apple Link özellikli Ford Sync'ten bahsedeceğim. Ford EcoSport ile seyahat etmek dış dünya ile teması kesmek anlamına gelmiyor. Ford Sync akıllı telefonunuza entegrasyonu destekliyor ve her şeyin kontrolünüz altında olmasını sağlıyor. Telefon görüşmelerinizden mesajlarınıza, müzik sisteminden telefonunuzdaki uygulamalara kadar her şeyi dokunmatik ekran üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Aracımızda telefonu eşleştirmek için telefon bölümüne giriyoruz. Telefon ekleden telefonunuzdan
Cihazınızda Ford EcoSport öğesini arayın ve bulduğunuzda Ford EcoSport öğesini seçin.
Telefonunuzdan Bluetooth'unuzu açarak Ford EcoSport'u gördüğünüzde eşleştirmeye bastığınızda telefonunuzu eşleştirebiliyorsunuz. Ses sisteminden müzik kanallarına ulaşabilirsiniz istasyonlar kısmından. Ayrıca USB bağlantısıyla da flash belleğinizden kaynaklara basarak istediğiniz müzikleri dinleyebiliyorsunuz.
Şimdi size Ford acil durum yardımından bahsedeceğim. Bluetooth ile eşleştirilmiş ve bağlı bir cep telefonunu kullanan yenilikçi bir Sync uygulamasıdır. Beklenmedik bir kaza yaşanması ile birlikte hava yastığının açılması ya da yakıt pompasının devre dışı kalması durumunda bu teknoloji sizin için otomatik olarak 112 acil durum yardımını aramaktadır. İhtiyacınıza göre başlatılan aramayı durdurabilir ya da 112 acil yardım hattı ile görüşebilirsiniz. Konuşamayacak durumda olsanız bile sistem GPS koordinatlarınız gibi yaşamsal önem taşıyan bilgileri yardım hattına iletecektir. Acil durum asistanı Avrupa'da 40'tan fazla ülkede çalışmaktadır. Telefonunuzda eşleştirme yaptıktan sonra şu şekilde acil yardım etkinleştir uyarısı çıkacaktır. Bunu aktifleştirdiğinizde sona tıkladığımızda acil yardım durum sistemini devreye almış bulunuyorsunuz.